Merhaba arkadaşlar, kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım sizler de videolarımı beğenip kanalıma abone olup ve kanalımı paylaşırsınız, çok mutlu olurum. Şimdi ise geçelim videomuza. Harikalar Diyarı projesinde yaşanan üst üste şanssızlıklar nedeniyle sıkıntılı bir süreç yaşanıyor. Uzun süredir gündemde olan dizinin oyuncu kadrosu bir türlü ulaşılmıyor. Yağmur Tanrısevsin'in başrol kadın oyuncusu olarak teklife sıcak bakmasına rağmen dizide ciddi bir ilerleme gözükmedi. Harikalar Diyarı isimli dizi projesinin akıbetini de hayranlar merakla bekliyor. Yağmur Tanrısevsin'in Kalp Yarası dizisiyle çok başarılı bir çıkış yaptıktan sonra bunu sürdürmesi ise yakın zamanda yeni bir rol ekrana dönmesi olumlu olacaktır. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve bildirim tuşuna tıklamayı unutmayın.